Hello herkese prenses. Ay. <laughs>
<laughs>
Yakışıklı aslanlar ve güzel aslanlar.
PC karıştırdı. Neyse arkadaşlar, hepinize selam. Sonunda uzun zaman sonra, uzun zaman dediğim de yani 5 milyon yıl <laughs> sonra
Ne?
geri geldim arkadaşlar. Çarpma. Ve arkadaşlar bugün Car Parking 3D oynayacağız. Bu arada arkadaşlar video atamıyordum. Onun için özür dilerim. Her seferinde video atamıyorum diye neden video atamıyorum diye video çekiyorum. Yine atmıyorum video. <laughs> Neyse arkadaşlar, şimdi arabalarımızı inceleyelim. Gel. PC gel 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 gel.
Geliyorum bekle.
Arkadaşlar benimki Toyota Honda Corolla mıydı? Adını unuttum. Honda Corolla olması lazım. Hemen PC'ninki de Prenses Civciv'inki de Passat, Volkswagen Passat. Arkasındaki yazılarımıza bakalım. Yakışıklı Aslan YKS 34, YKS 14. Plakamı yazdım yani. Plakamın altında Deniz Topal yazıyor adım. Prenses Civciv'in de arkadaşlar arabası babasının arabası. Babasının arabasının aynısını aldı.
Gerçek hayatta babamın arabasının adı işte babamın arabası bu araba arkadaşlar. O yüzden bu arabayı almak istedim.
Evet. Ve arkadaşlar Passat arkasında yazıyor ki karayollarında değil senin kollarında güzelim yavrum yazıyor. Ondan sonra plakası da 34 RU.
Yanlış anlamayın. Bu yazıyı ben ekledim. Yoksa gerçek hayatta böyle bir yazı yazmıyor.
Evet. Öyle. Normalde PC yazardı ama öyle yapmış. Adı da
Ama plakası falan aynı arkadaşlar. Aynı babamın arabasının aynısı.
aynen. Şimdi arkadaşlar o zaman basalım gidelim arabamla.
Heh.
PC sen drift moduna al, ben yarış moduna.
Tamam. Bak drift moduna girdim.
Yok lan, yarış modunda da şey oluyor ya, drift yapılıyor da. Bak şimdi. Hızlı sürücü oldum. Uf arkadaşlar ben neyim? Arada arkadaşlar multiplayer girip de böyle takıldıkça başına öyle işte drift yapınca işte hızlı sürünce size para geliyor. Uf.
Ulan PC sen ne yaptın? Ne ara yaptın bunları?
Ay pardon, ben drift modundaymışım.
Zaten drift modunda olman lazım.
Ay yarış modundaymışım işte.
Ha.
Geçtim sana kanka.
<laughs>
Adımız da PC 1905 YKS 1905.
Evet. Nedenle zaten ben normalde ilk başta ben YKS yaptım. Sonra dedim PC'yi aynı olsun adlarımız dedim ve böyle aynı yaptık.
YKS, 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 YKS.
Evet arkadaşlar, kısa bir olay yüzünden başlamış. Kısa bir olay yüzünden arkadaşlar Prenses Civciv ayrıldı. Hemen geri gelecek. Biz şimdi yukarıda yazan yazıları bu arada aldırmayın. Oraları belki zaten ben blurlarım. Şimdi geliyoruz. Biz PC ile şöyle anlaştık arkadaşlar. Bu videoyu çekiyoruz. İşte Gez Toz serisi var ya. Bunu Roblox'ta değil de Car Parking 3D'de çekmek istedik. Böylece bunu yaptık ve PC ile yine bir anlaşmamız var. O anlaşmamızda anlamış olmanız lazım zaten. Drift Krallığı olarak anladım. Evet arkadaşlar, şeyden çıktı. Oyundan da çıktı. Yapacak bir şey yok. Oyundan da çıkmak zorunda kaldı. O geri gelir zaten. Ben Drift Krallığı'nda onu geçmeyeceğim. Yani geldiğinde geçmiş olacak ama çok fazla yapmayacağım Drift. İşte hızlı sürücülerde ben her zaman birinci olacağım. Drift Krallığı'nda her zaman PC bir şey olacak. Hoppa. Görmüş olduğun.
Geldim, geldim.
Bu arada PC oyundan çıkmışsın.
Yo, ben oyundayım.
Oyundan çıkmış zorunda. Ben de Drift Krallığı'nda sadece ben varım.
Yo, ben buradayım.
Yo. Kayıttan bakarsın.
Evet. Neredesin sen, göstereyim sana. Bak yanımdasın.
Hafsa ne diyorsun sen? Drift Kralı hızlı sürücülerde ben kaçım?
51.
PC. Evet arkadaşlar, PC geriden yeniden döndü. Gördüğünüz gibi hızlıca benim yerimi kaptı. <laughs> Drift yapa yapa. Hani şu anda hızlılarda biz bir keresinde arkadaşlar PC ile bunu o kadar çok oynadık ki bir iki saat falan oynadık ve Drift Krallığı'nda PC 18 yaptı, ben 11.000.
Kanka. Oha. Oha kanka, acil benim driftime bak.
Oha, ne ara yaptın lan? Nasıl yaptın?
Acayip bir drift attım.
Aslında ben de minnak bir drift yapabilir miyim? Zaten çok fazla oldum.
Bilmem yapabilir misin?
Yaparım yaparım. Drift modunu aldım arkadaşlar şimdi. İyi izleyin beni.
Arkadaşlar benim ilk adımı söylemeyeceğim. Birinci adımı.
Evet.
Dalga geçersiniz. Dalga geçersiniz. O yüzden ilk adımı söylemiyorum.
Aynen.
İkinci adımı öğrenmiş oldunuz.
Bak. Benimkileriyle de dalga geçmediniz. Çünkü yani teşekkürler benim ismimle dalga geçmediğiniz için. Erkeksin ama öyle kız ismi mi olur falan demediniz Allah'tan. Of.
Bana mı of yaptın kanka?
Evet, ne yaptın lan öyle?
<laughs>
Şuradan hızlanıp arkadaşlar ben de şuradan bir drift yapacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber. Çata çata pata çata pata çata pata. Orada arkadaşlar oyunun seslerini kıstım. Şurada. Uf.
Ya kanka tamam yeter.
Tamam. <laughs> Hafsa ben bir yere ışınlanacağım. Oha. O nasıl bir hızlı be? Kanka az önce ben... Gel gel gel. Buradaki sarı şeye geleceğiz. Benim yanıma gel. O. Ne yapıyorsun be kanka?
Bekle, neredesin?
Buradayım buradayım.
Neredesin?
Sağındaydım.
Hangi sağında ya?
Lan bir geri gel, geri geri.
Kanka senin sağın benim solum olmasın.
Geri gel, geri geri.
Tamam dur geliyorum.
Yavaş yavaş gel.
Neden gidemiyorum? Heh. Tamam geliyorum.
Gel. O gelene kadar arkadaşlar ben bir videoyu... Heh, geldi zaten. Bu arada arkadaşlar bu video 12-10 dakika falan olacak. Dur dur dur.
Ama oradasın.
Vay canına.
Buradasın.
Vay canına kanka, oradayım ha.
Dur. Geliyorum.
Bak burada benim
Allah'ım. Allah'ım drift ata ata geliyorum.
çatıya ışından dedim, sen de oradaki şeyi tıkla.
Tamam.
Sarıya. Benim üstüme gelecek arkadaşlar.
Geliyorum.
Gel.
Oh.
Bir. Gaza basıyorum. Sen de gaza bas.
Allah.
Gittim lan.
Yo buradayım, sen neredesin?
Buradayım. <gasps> Orada Hafsa ay PC
Aha. Uçtum.
Bu
Hayır.
alışacaksın.
Adımı söylesem yani ikinci adımı söylesem de izin vermiyorum söylemene.
Tamam.
PC'yim ben. Artık benim gerçek adım Prenses.
Ama videolarda söylediğimde şey yapmayacaksın değil mi? Kızmayacaksın.
Kızacağım. <laughs>
Aşağıya mı düştün?
Evet. Yuvarlanıyorum kanka.
Gerçekten mi?
Ya kanka yeter artık drift modundan çık.
Lan
Bak yarış modunu aldım. Sen istedin bunu.
ben de aldım.
Yarış modunda mısın?
Yarış modundayım. Of ne biçim düştüm be. <laughs> Oo.
Kanka sıkıştım.
PC sen az önce ne yaptın be?
Ben mi?
Evet o nasıl bir driftti?
<laughs> Oh.
<laughs> Bas bas bas. Bas Clay. Yes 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 yes. Bu arada PC ben bütün...
Drift modunda değilsin değil mi? Drift modunda değilsin değil mi?
Yok. Ama yarış modunda da hızlı gidince drift yapıyor, haberin olsun.
Hayır yapma.
Tamam. Bilerek yapmıyorum ki.
Olsun sen yine yapma. Ama gördüm seni. Aa!
Ulan yarış modunda oh. Yarış modunda bile şey yapıyorum anasını be. Anam da mı babam da mı driftçiydi be.
Bilmem. Sen babanı daha iyi bilirsin kanka.
<laughs> Arkadaşlar bu arada ben Supra alacağım. Yüksek motoru bir basacağım böyle. Çatara patara gideceğim.
Çok kastı.
Hafsa, ay PC, bu videoyu izlemen lazım.
Hı. İzliyorum zaten ben bütün videolarını.
Benim o
Ben maymun gibi ağaca tosladım.
<laughs> ağaç mı betonu tosladın?
Doğru.
<laughs> Şimdi <laughs>
Ağaç ne alaka ya? Kanka ben buraya gerçek anlamda sıkıştım.
bir şey olmaz.
Tekerleğim.
Aa! Hafsa, ay PC benim ne yaptığımı görmen lazım var ya.
Şu PC'ye alış.
Tamam. PC bak benim burada yaptığım kazaları. Oh.
Oha! Kanka sen haritadan uçtun.
Beni görebilirsin de şu anda. Sağ sol bir anda sağ sol oldu otomatikmen.
Gördüm. Bak ben yine duvara tosladım.
Ulan ben buradan nasıl çıktım be? Bir de bilmeyerek. Allahu Ekber. Çatara patara çatara patara.
Çatara patada çatara para mı? <gasps> Hatırlattım.
Neyi?
Neydi? Şarkımın adı neydi?
Çatara patara.
Aa, yuçaço ya ne diyordum ya? Neydi ya?
Ya ben de unuttum ya. Arkadaşlar bir tane daha. Bu arada bunu Gestos serisi diye paylaşacağım.
Tamam.
Evet arkadaşlar, Gestos serisi böyle diğer oyunlar da olur bu arada. Öyle sadece Roblox olmayacak. Bunun gibi mesela. Arkadaşlar sırf ben bu oyun için direksiyon yaptım ya kartondan.
Kanka bu oyun ama şey olmuyor ki böyle.
Jiroskop kanka, jiroskop.
Yeskop mu?
He, jiroskop.
Yeskop mu?
Hani sen bebekçe konuşacaktın?
Benim bebeğim ya oyum.
Dedim bebeğim ya oyum.
Benim gelmişim geçmişim bebek çocuğum.
Tamam, benim de gelmişim geçmişim Galatasaray.
Hadi benim de Allah Allah.
O bebekler ağlıyor kanka.
Hey. <laughs> Uçtu.
Ben değil mi sen mi?
Sen.
Uf.
Ya ben sana geçemiyorum. Neyse ben ya.
Geri geri geliyorum.
Drift'te bir numarayım. Drift'te.
Bir dümdüz sürer misin? Dümdüz.
Süremiyorum kanka, drift'teyim.
Tam bir yarış moduna al hızlıca.
Hayır. Sürüyorum.
Sür sür sür. Ulan ben de yarış modundayım ama sanki drift modundayım anasını. Lan bu ne? Nasıl bir şey?
Drift modunda değilsin değil mi?
Hayır ya, videodan bakarsın.
Kesin drift modundasın.
Aa! Hafsa sana bir şey açıklamam gerek.
Ya ne? Heh.
Hiçbir şey.
Ya keşke insan olsaydı ya. Ne kadar şöyle merdivenlerden falan çıkardı.
Ya.
He.
Gel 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 gel. Ama ya of, çarpamadım ya.
Çatlatma, ne açıklayacaksın?
Hiçbir şey. <laughs>
Ya ne açıklayacaksın dedin?
Hayır, şakasına dedim.
Ya kalk söyle.
Ben şakasına dedim.
Ya şöyle.
Bak yoksa bütün video boyunca bebek taklidi yapayım.
Sen drift modundasın. Driftin yükseliyor.
Hafsa dedim ya, yarış modundayken hızlı gidince sağa sola yaptığınca drift modu da gibi oluyor.
İyi de drift modu yükseliyor, yarış modu yükselmiyor. Bu nasıl kafa? Ya sen.
Kanka yarış modu şöyle yükseliyor. %60'ı geçince yarış modu açılıyor.
Ya ne alaka ya?
Yemin ederim.
Hayır, ben de yarış modundaydım. 160 değil, 1-2 bile yapsan geçiyor.
He he tabi.
Ya kanka ya bak bak, çık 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 yarış drift modundan çabuk.
Lan yemin ederim ya.
Ya hayır, inanmıyorum ya. Galatasaray'ın üstüne yemin et.
Galatasaray'ın üstüne yemin ederim.
Galatasaray'ın üstüne yemin ederim ki yarış modundayım ben.
Galatasaray'ın üstüne yemin ederim ki yarış modundayım.
İyi tamam. Ama bak artıyor ya.
Ya kanka diyorum ya. Bak mesela şu anda drift olacak. Gördün.
Atma o zaman drift millet arkadaşım.
Lan ben atmıyorum. Sağa sola yapınca otomatikman drift atıyor.
Hmm.
Üf. Evet arkadaşlar, bir şey oldu. Kapatmak zorunda, yani kapatmak zorunda çıktım. Çıkınca da oyun beni tümden attı. Prenses Civciv de gitti. Önemli bir işi çıktı. Ondan sonra ben de şimdi kapanışı tek yapmak zorundayım. Yani bu diyecek bu kadar şeyler var. Yani daha fazla video atmaya çalışacağım arkadaşlar artık. Sık sık. Elimden gelebildiği kadar. Görüşürüz yakışıklı aslanlar, yüz aslanlar.